Olay D100 Karayolu Kervan mevkinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre Çoban Kavşağı'ndan Bolu istikametine seyir halinde olan ve sürücüsü henüz belli olmayan 81 KJ 783 plakalı hafif ticari araç sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu refüje çıkıp devrildi. İhbar üzerine sağlık ve polis ekipleri olay yerine sevk edildi. Yapılan kontrollerde yaralının olmadığı belirlendi. Kazadan dolayı uzun araç kuyruğu oluşurken hafif ticari araç çekiciyle bölgeden kaldırıldı.
Düzeltiyorum efendim. Çobandan kervan istikametine gelsin efendim. Bu kervan katılıma gelmeden orta refüjde bulunuyor efendim. Kaya arkası. Çobandan kervan istikametine. Doğru, orta refüj. Tamam, kapsamaz mı?
Takip ettim ayrıca Adliye Mahallesi. Evde motor
Evet, aynen doğru. Sonra eğer dava açsın.